90 saniyen var. 250 puan için yarışıyorsunuz. Bakalım bilebilecek misin? Ve 90 saniyen başladı. Evet.
Para.
Kedi çağırdı. Kedi geldi. Kediler Mart ayına gelince böyle bir damlara çıkıyorlar. Efendime söyleyeyim şey yapıyorlar.
Paspas paralar.
Pıst pıst yaptı. Efendime söyleyeyim kedi maması çok pahalandı dedi.
Para.
Kedi maması cep yakıyor. Kedi maması çok fena dedi. Kedi maması efendime söyleyeyim ne olabilir mesela dedi. Ekmek için ben ekmek için dağıttım mı böyle ekmek içini kedilere dedi.
Para.
Kuşlar da besleniyor onlar. Allah seni yanılsın, kuşlar da bir seviyor ekmek içini.
Çok o. Çok.
Aynı zamanda balıklar da seviyor. Balıklara böyle pıs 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 atınca av zamanında, avlanma mevsiminde yasak oluyor ya.
Çok para.
Onları besliyorsun.
Paraları basmak.
O zaman onun gibi bir şey ama değil.
Paralar atmak.
Şimdi efendime söyleyeyim bu şey yaptın da her şeyi parayla satın alamazsın. Benim duygularım var, benim karakterim var, benim onurum var dedi. Sen oralara buralara para saçarken ben aslında karakterimi öldürürüm, vermiyorum aslında dedi.
Uçtu gitti.
Ben öyle bir insanım ki dedi.
Para umurumda değil.
Sen kaç para verirsen ver, daha fazla önüme paraları diz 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 beni satın alamazsın dedi.
Abi anlatsana.
Çünkü ben karakterimle yaşayan ilkeli bir insanım dedi. Ondan sonra sen kediyi çağır pis pis pis.
Para
Kedi gelmedi. Ooo, kim bilir kedi nereye gitti? Allah seni ooo, kedi gitti vallahi billahi.
umurumda değil.
Kedi Allah kahretmesin seni. Kedi nereye gitti dedi. Kedi gel diyorum dedi.
Para
Kedi gelmiyor dedi. Kediye bir isim koymuş efendim. Kedi adı para. Paralar geliyor paralar. Efendim para gel, para git, para git, para git. Yani sen paraya uğursuz olmuş gitmiş.
paraları dağıtmak.
Aa, paralar bitince. Kedi geldikten sonra kediye mamaları vermiş, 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 vermiş. Kedi Allah seni yandırsın. Al nerede dağları? Kedi nerede dağ kaçtı? Dağ nerede inek içti buradan geliyor işte. Böyle yapınca ay Allah kahretsin bu ne?
Bu başka şeyden anlatsana.
Abla 50 kuruşun var mı dedi ya.
Bir kelime.
Abla 5 kuruş karnım aç abla 50 kuruş verir misin dedi ya.
Bir kelime.
Tamam kız karnın doyurur seni merak etme. Her bir para harcıyorsun. Bir 50 kuruş ver abla gözünü seveyim.
Paraları mı dağıtmak?
Ablacığım bir 50 kuruş gözünü seveyim ya. Ne sen bitti.
Bitti. İnsan ömrünü yedim ya.
Ya şunu nasıl anlatamam bak. Ben şimdi bu filmi anlatacağım. Tamam mı?
Tamam.
Bak hem de bir hareketle anlatacağım bak.
Nasıl anlatayım?
Tamam mı?
Anlamadı ya.
Bak tiyatrocu olmak böyle bir şey. Bak şimdi. Hazır mısın anneciğim? Ne bu? Film.
Film.
Ha?
Vallahi bilemedim.
Anne beni bitirdin ya.
<laughs> Aynen.
Beni de bitirdin anne vallahi burada.
Vallahi billahi anneciğim bak şimdi hareket yapacağım ve bu sefer bilecek tamam mı? Bu sefer bilecek.
Milyoner.
Hazır mısın anneciğim?
Bakalım bilecek mi?
Ha?
Hazırım.
Ne bu?
Milyoner.
Ama sen söyledin. Sen söyledin.
Günahım, yemin ederim günahımı alıyorsun ya. Ya ne ara söyledim? Anneciğim söyledim mi?
Söyledim.
Söylemedim, gösterdim.
<laughs> Aynı şey.
Sizleri alkışlarla yerinize alıyorum buyurun.
Buyurun pembe masa. 90 saniyen var.
Ah.
Oh, ve 90 saniyen baş.
Ya.
Aa, hadi hadi hadi.
Ama bakmıyorum.
Hadi. Aa, hadi.
Ya.
Aa.
Görmedi.
Başladı.
Aa çok güzel.
Piyanist.
Oha anne ya efsane. Ben dedim anneme güveniyorum.
Ne? Gel bakayım buraya.
<laughs>
Ne? Efsane mi?
Efsane annem işte yaptım anladı adam.
Anne nereden anlaşırım? Ha?
Böyle yaptım.
Piyano çalıyor. Piyanist.
Belki daktilo, belki klavye.
Değildir.
Değil midir?
Onlar böyle çalıyor.
O çünkü
Yap bakayım bir daha.
Bir daha böyle.
Bak piyanist vallahi harika yaptı. <laughs> Bravo, sizi yerinize alıyorum alkışlarla. Canım kızım, canım annemin sonuna geldik. Bu etapta 250 puanı mor masa ve diğer 250 puanı da pembe masa alıyor. Bizimle hediye çarkına geliyor. Kim geliyor?
Annem.
ben değilim. Sen sen.
Ben mi?
Gel.
Ben mi?
Siz geçin evet.
Yaşlar önde değil mi?
Estağfurullah. Lady'ler önce çevirir. Buyurun efendim. Ve bizden kazanlı ütü kazanıyorsunuz. İyi günler de kullanın. Güle güle kullanın. Çevir bakalım ne geliyor. Kazanlı ütü. Allah Allah. Takip ediyor. Ne alırlarsa aynılarını alıyorlar. Haydi üçüncü etaba, yani evimizin kızı. Üçüncü etaba geldik. Evimizin kızındayız. Ve hayatında mutfağa girmemiş kızlar bana patates salatası yapacaklar.
Onu çok güzel yaparım.
Patates salatası. Vallahi.
Evet.
Sen.
Ben.
Nasıl yapıyorsun?
Nasıl yapıyorum işte. Soğanlarım var. Maydanoz var.
Soğanlarım var biriktirdiğim.
Patatesim var bir de.
Maydanozlarım var bahçeden topladığım. Sevgim var.
Evet. Sonra zeytinim var, yumurtam var, yağ var. Tuz, karabiber.
Ne duruyorsun?
Yapacağım.
Patates yapsana.
Yapacağım.
Sen yaptın mı Canan?
Ben yapmadım. <laughs> Yapacağım.
Bu haftaki kızlar hep tembel kızlar.
Sen patates salatası yapmadın mı hiç?
Yapmadım ama yapacağım yani. Kolay bir şey benim.
Eğer sen patates salatasını çok kötü yap, ben de sana bu patatesi yedireceğim ya.
Yedir.
<laughs> Yaparım ya, onda bir şey yok zaten.
Ayşe.
Efendim?
Patates salatası yaptın mı daha önce?
Yaptım.
Güzel oluyor mu?
Güzel oluyor. <laughs> İddialı değilim ama.
Yiyenler ne diyor? Yiyenler ne diyor?
Eline sağlık diyor.
Aşkla yapılan bütün her şey güzeldir.
Aşkla yapılan. İçine aşk koyacak mısın?
Tabii. <laughs>
İşte bu. Sevgili hanımlar, bana patates salatası yapacaksınız. Ve bu patates salatası dört dörtlük olacak. Böyle patatesleri böyle böyle kesmeyin. Nazik, küçük, çok küçük değil. Öyle kokoreç yapar gibi.
Evet.
Güzel, kıvamında olsun.
Kokoreç yapar.
Maydanozlar olsun, soğanlar olsun, zeytinler olsun, yumurtalar olsun içinde.
Sonra ezeceğiz mi anne? Elimizle ezeceğiz mi?
Ve yağ, tuzu, her şeyi dört dörtlük olsun. Efendime söyleyeyim, elinizin lezzeti olsun. Ve damağa hitap ettiği kadar göze de hitap etsin, tamam mı?
Evet.
Bu söylediklerimi harfiyen yaparsanız ben de size 500 puan veriyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Başlayın hadi.
Hadi.
750 puanınız var.
Yavaş yavaş.
250 puanınız var. 750 puanınız var.
Tırnağı çekip böyle atabilirsin teyzeciğim.
Odamdayım.
Ha, aferin.
Efendim. Hep mutfakta böyle mi çalışırsınız?
Tuzu temizle. Geliyor.
Anlıyorum canım. Anlıyorum. Patlatmış burayı.
Ben zaten dağınık bir kızım zaten, evet.
Basket mi attın içine? Voleybolcu. Ha?
Böyle sildim süpürdüm attım.
Bu silmiş süpürmüş halim mi?
Evet.
Oo, işte bu. İşte bu. Samet. Samet şöyle yap, ağzının suyu akıyor. Bu yolda beraberiz, unutma. Hayır canım. Ya da dur bakayım. Hangi sizin bilmiyorum, sakın bana belirtmeyin. Vallahi puan vermem. Çok iyi. Tadını merak ediyor musun Samet? Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Bu ne ya? Bu kadar patatesleri bütün bütün atmış. Bakalım. Biraz yağ eksik galiba. Güzel. Evet. Sonuncusuna geldik. Müthiş. Sevgili hanımlar, patates salatalarınızın tadına baktım. Ellerine sağlık. Harika yapmışsınız.
Afiyet olsun. Teşekkürler.
Evimizin kızında baki kalacak bir oyun buldum. Bundan sonra hep bu oyunu oynayabiliriz. Kahveymiş, omletmiş, niye uğraşıyoruz krepmiş, mrepmiş ya? Bulduk ya, canavar ya. Yapabiliyorlar, midemiz bozulmuyor. Sevgili hanımlar, 500 puan için yarıştınız. Bakalım bizden 500 puanı kim alıyor?
Kim?
Hazır mısınız?
Hazırız.
Bizden 500 puanı alan patates salatasını açıklıyorum. Bizden 500 puan alan patates salatası ne? Açıklamadan önce dilerseniz bizden 500 puan alamayan patates salatasını açıklayalım. Hazır mısınız?
Hazırız. Hazırız.
Bizden 500 puan alamayan patates salatası.
Gözde.
Efendim.
Bu ne yanardağ gibi yapmışsın burayı? Kaya parçalarını dizmişsin.
Yapamadım.
Ha?
Patatesler çok yumuşak.
Ha hadi. Hadi bakayım.
Çok yumuşaktı.
Ha. Ne?
Çok yumuşak.
Çünkü bu patatesler sertti.
Elimden kaydı. Ben yapamadım, bilmiyorum.
Tadı çok güzel.
Teşekkür ederim.
Tadı gerçekten biraz yağ az ama şeklen puan verdiğimde. Çünkü üçünün de tadı çok güzel. Artık şekle bakmak zorundaydım ve biraz da yağ eksikti.
Afiyet olsun.
Ve bizden 500 puan alan patates salatasını açıklıyorum. Ve Ayşe! Mor Masa bizden 500 puan alıyor ve bizimle hediye çarkına geliyor. Kim geliyor?
Ben geliyorum.
Ha, hadi.
Sizleri yerinize alıyorum. Ayşe çevir bakalım ne geliyor. Mutfak robotu. İyi günler de kullan.
Teşekkür ederim.
Gözde gel. Koş. Bir saattir onlar ne alırsa aynısını alıyorsunuz. Çevir bakayım mutfak robotu mu gelecek? Çevir. Gelirse vereceğim. Vallahi.
Yani.
Oh be. Fırın geldi. Aynısı gelmiyormuş. Koş. Ve dördüncü etaptayız. Modadayız. Modadayız. Kızlar, modada burayı yıkmanızı istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı Canan?
Tamam.
Tamam mı Ayşe?
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Kızlar,
Yürü.
beni takip edin.
Ay düştü.
Gel, gel. 40 saniye veriyorum. 40 saniye boyunca kendinize uygun ayakkabınızı buluyorsunuz.
Ay.
Ve isteyen deneyebiliyor da. Büyükten başlıyor, küçüğe doğru gidiyor. 39. Uzanamadığınızda ben uzanırım. 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29,
Ah, 40.
Bulamadım.
28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10.
Bir dakika.
9.
Bulamadım. <laughs> Bulamadım. Yok, bu 38, 37 arıyordum ben de.